Fatiha suresi bazı müfessirlerin görüşüne göre Besmele Fatiha suresinden bir ayettir diyorlardı. Bazı görüşlere göre de Besmele bütün surelerin başında birer ayettir. Tövbe suresi hariç demişlerdi. Bununla alakalı da biz asbelkader Besmele'yi de ayete dahil edince yedi tane ayetten oluşan Fatiha suresini hasbelkader işte Besmele ile başladık. Sonra hamd alemlerin Rabbinedir dedik. Hamd kısmıyla alakalı geçen hafta uzun metrajlı üzerinde durduk. Hamd nedir, nelere yapılması gerekir, ne şekilde hamd edilir? Bununla alakalı uzun metrajlı bir üzerinde durduk. Hamd nasıl olması gerekiyorla alakalı veya nelere hamd ediyoruz, nerelerde hamd etmemiz gerekiyor? Bununla alakalı da örnekleri sunmuştuk. Hatta şöyle söyleyeyim, yeri gelmişken Turgut Hocam'ın da e, şeyin YouTube kanalında reklamını yapmış olalım. Bize Doğru Yolu Göster YouTube kanalı var. Turgut Hocam'ın e, uğraşmış olduğu böyle çalışmaları e, kıymet verip özenle üzerinde çalışıp e, YouTube sayfasına atıyor. E, Bize Doğru Yolu Göster sayfasını takip ederseniz arkadaşlar, hamdla alakalı orada çok iki tane güzel örneği Turgut Hocam sağ olsun yakalamış. Orada paylaşmış. İnşallah oradan izleyebilirsiniz. E, çünkü bugün zamanımız biraz daha dar olduğundan dolayı. E, biz geçen hafta Rab'la alakalı konuşmuştuk arkadaşlar. Dedik ki Rab e, burada Fatiha suresinin bir, ikinci ayet kelimesinin sonlarına doğru hamd neden alemlerin Rabbi olan Allah'adır dedik. Sonra Rab ismiyle alakalı dedik ki ya sizce Rab nedir dedik. İşte Allah razı olsun Murat abi bir taraftan, Turgut abi bir taraftan, işte Sabahattin abim vardı geçen hafta, bugün rahatsız. Ee, onunla selam vardı bu arada. Ee, o bir taraftan böyle iştirak ettik. Rab nedir sorusunun cevabını kendimizce bulmaya çalıştık. Sonra e, orayı dağınık bıraktık. Dedik ki haftaya toparlayalım. Arkadaşlar Rab nedir? Sözlükte efendi, eğitmeye ve geliştirmeye yetkili kimse demek. Islahtaki anlamı da yaratan, yaşatan, yasa koyan ve bununla beraber yegane güç manasına geliyor demiştik. Ve bunu da inşallah bu hafta toparlayarak e, üçüncü ve dördüncü ayet-i kerimelere geçebiliriz inşallah. E, zamanımız eğer müsait olmuş olsaydı bugün bitirmeye yönelik bir girişimde bulunurduk. E, haftaya da farklı bir konu, farklı bir e, hoca arkadaşla inşallah programımıza devam edecektik. E, ama inşallah yine buna bir ara verip oradan devam edebiliriz.
Arkadaşlar, Rab, İslam inanç sisteminin en başında gelen, olmazsa olmazı olan, yanlış anlaşıldığı takdirde akidevi bir takım problemlere sebebiyet veren, yani akidevi derken şurayı açarak söyleyeyim, kişinin kulluk sahasıyla alakalı koşuşturmalarına gölge düşüren manasında söyleyelim. Yani net bir ifade karşılamasa bile güncel olarak anlayabileceğimiz yol, yöntem bu. Yani kişinin kulluk sahasındaki koşuşturmasına gölge düşürür. Rab ismi sıfatını net anlayamazsa kişi böyle bir problemle karşı karşıya düşer. Şimdi Rab'la alakalı Mekkeli müş- müşriklerin bir problemi var. Onlar Bismi Allah diyorlar, Bismillah diyorlar. Hep putlarının isimleriyle başlıyorlar. Allah'ın ismiyle başlıyorlar. Ve bunlar Rahman ve Rahim olan Allah'ı tanımıyorlar. Rabb'ı hiç tanımıyorlar. Yani Rab nedir diyorlar. Yani Rab nedir? Çünkü Rab'la tanıştıkları zaman kendi Mekke'de oluşturmuş oldukları tekellerine, tekerlerine çomak sokulacak. Bunları çok iyi biliyorlar. Hatta geçtiğimiz hafta şöyle bir cümle kullanmıştık. Dedik ki Mekkeli müşrikler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gidiyorlar ve diyorlar ki ya biz senden işte bu davandan vazgeçmeni, bunun karşılığında bir takım tekliflerde bulunmak istiyoruz sana. Eğer amacın zenginlikse zenginlik yapalım, eğer amacın kadınsa kadın verelim, eğer amacın hastalıksa, eğer amacın ticaret malıysa kendi aramızda toplayalım, seni Mekke'nin en zengini yapalım. Başta sen ol. Eğer yönetimse senin amacın, gel diyor bize başkanlık yap diyor ya. Ama diyor bu huyundan vazgeç, bu sevdandan vazgeç diyorlar. Diyorlar ki bu söylediklerinizin hiçbirini istemiyorum ben. Bir şey istiyorum sadece. Bir tek kelime söylemenizi istiyorum. Ya onlar diyor ki biz, sen bir kelime söyle, biz sana metiyeler dizelim yani. Çünkü e, biliyorsunuz Mekke'de Kur'an'ın böyle şiirsel vari bir usul ve üslupla yazılmasının o günün şartlarında önemli bir yere sahip olduğunu biz hepimiz biliyoruz. Neden? Çünkü o dönemde şiir popüler olan bir şey. Şiir üzerinden ukaz panayırları kurulduğu zaman şiir üzerinden yarışmalar düzenleniyor. Ve en güzel yarışma, yarışmayı kazanan en güzel şiirler Kabe'nin duvarına asılıyor. Böyle bir usul, böyle bir yöntem, böyle bir gelenek var onlarda. Ve dolayısıyla onlar diyorlar ki yani biz edebiyatı güçlü olan insanlarız. Sen bir kelimede biz sana yüz kelime söyleyelim. Ne peki o bir kelime? Üzerinde mutabık, mutabakata varacakları kelime La ilahe illallah. Bu. Diyor ki sadece bunu söyleyin diyor. Şimdi diyorlar ki ey Muhammed sen öyle bir şey söyledin ki yani bu kabul edilecek bir şey değil. Şimdi Rab kelimesini, bunu anlatmamdaki sebep şu.
Rab kelimesini burada bir kez daha gündeme getirelim. Onlar ne istiyorlar? Onlar yağmuru yağdıran bir Allah istiyorlar. Yerden nebatatı çıkartan Allah istiyorlar. Ama Mekke'nin işleyişine karışan bir Allah istemiyorlar. Yasaları biz koyarız diyorlar. Yasaları Allah koymaz diyor. Buradaki insanları ancak biz terbiye ederiz. Çünkü Rabbin bir başka e, karşılığı terbiye eden yani. Burada birileri terbiye edilecekse onu da biz Mekke'nin uluları yapacak diyorlar. Bakın şöyle bir uygulama söyleyeyim size. Sömürünün Mekke ortamında ne boyutlara vardığını ortaya koyan bir örnek. Mekke'de hepiniz duymuşsunuzdur, cahiliye adetlerinden bir tanesi Kabe'yi çıplak tavaf etmek. Değil mi? Şimdi Kabe'yi neden çıplak tavaf ederler? Bunu hemen size aktarayım. Kabe'yi, yani aslında mantık çok güzel. Siz de buna hak vereceksiniz. Mekkeli müşrikler, sıfır elbise satanlar, Hint ipeği satan adamlar şöyle bir tekelleştirme koymuşlar. Demişler ki, arkadaş, Kabe'nin dışından hacı olmaya gelen sizler, buraya geldiğiniz zaman dışarıda cürüm işlemiş olduğunuz, günaha bulaşmış olduğunuz kıyafetlerinizi burada giyemezsiniz. Çünkü sıfır bir şey kazanacaksınız ya, ananızdan doğduğunuz gibi bir kişilik kazanacaksınız ya burada. Hani günahtan arınacaksınız ya. Hani burada Allah'ın Hanif dininin mensup olduğunuz ve buradaki putlara ibadetlerde bulunacaksınız ya. Bundan dolayı günaha bulaşmış olduğunuz elbiseyi burada kullanamazsınız. Mantık güzel aslında. Şimdi mantığın zıt, tezat olan yönü şurası. Tamam, ne yapmamız gerekiyor? İki tane seçenek. Ya bu elbiseden alacaksın ya da bu elbiseyle tavaf edemezsin. Bakın yasa koymuş adamlar. Gördünüz mü yasayı? Sonra bizler tarihi, tarihi okurken, özellikle Siyer-i Nebi okurken cahiliye dönemiyle alakalı bu örnek karşımıza çıkıveriyor. Ve diyor ki onlar Kabe'yi çıplak tavaf ederlerdi. Allah Allah. Adete bakın. Çünkü böyle bir yasa var. Bu yasanın karşılığında hiçbir güç Mekke ahalisine yok kardeşim ben bu elbisemle tavaf edeceğim diyemez yani. Çünkü yasa gereği, onların koymuş olduğu yasa gereği bu yasaya herkes uymak zorunda. Şimdi diyelim ki Rab ve bunların koymuş olduğu yasa. Dolayısıyla bu adamlar şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki biz üç yüz altmış küsür tane putumuz Mekke'nin içerisinde ve çevresinde bulunan üç yüz altmış tane putumuzu bırakacağız. Yani Lat'ı, Menat'ı, Uzza'yı, bunların hepsini bir tarafa bırakacağız. Sadece illallah diyeceğiz. Yani bir olan Allah diyeceğiz, öyle mi? Evet diyor, öyle. Diyor ki vallahi bu kabul edilir bir şey değil. Seninle var olan düşmanlığımız kaldığı yerden devam etsin. Dolayısıyla dostlar, Bunlar yasa koyan, topluma müdahale eden, hayatın içerisinde aktif bir şekilde yasaları insanlar tarafından yaşanır bir Allah, bir Rab istemiyorlar. Çünkü öyle ya, Rab terbiye edecek bir taraftan, diğer taraftan yasa koyacak ve bu yasaları kabul etmek zorunda kalacaksınız sizler. Ve dolayısıyla çıkarınızın ve menfaatinizin olmuş olduğu yerlerde kesinlikle yanlışa sapamayacaksınız. Rabb'ı böyle algılıyorlar, böyle anlıyorlar. Şimdi günümüzde nasıl anlamamız gerekiyor? Rab'la alakalı bakış açımızın ne olması gerekiyor? Arkadaşlar herhalde bugün günümüzde Rab nedir diye tabir etmiş olduğumuzda veya birilerine Rab nedir diye sorduğumuzda hiç şüphesiz eşittir karşılığı Allah'tır diyecekler. Başka bir şekilde tarif edemeyecekler zannımca. Çünkü acı ama gerçek, burada bulunan arkadaşlar hem kendileri hem de ehilleri konusunda, aileleri konusunda şöyle bir realiteyle karşı karşıyalar. Evet, biz buradayız, bu atmosferi soluyoruz, bu tarz, bu tarz mekanlar, yani burayla da sınırlı tutmuyorum. Bu tarz mekanların hepsinde bulunmaya gayret ediyoruz. Allah kelamının konuşulduğu yerlerden istifade etmeye, etmeye çalışıyoruz. Neden? Yani <clears throat> bu saatte atıyorum Emin abi evinde uyuyor olabilirdi mesela. Veya Gürhan abi bu saatte olan zaten bir dünya işim vardı. Cep telefonu tamiratlarım vardı. Onları bıraktım geldim yani. Neden sorusunun karşılığını Allah alem şöyle algılayabiliriz. Şunu diye deriz kendi kendimize. Toplumun kokuşmaya yüz tutmuş olduğu şu zaman zarfında kesinlikle ama kesinlikle Allah'ın Tahrim suresindeki ayet-i kerimesi bana manidar gelmiştir deyip yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından kendimi ve ehlimi koruyayım. Amaç belki de budur, biz bilemiyoruz. Amaç belki de bir sonraki ayet-i kerimelerde göreceğiz. Sirat-ı müstakim diye tarif edilen o dosdoğru yol üzerinde kalabilmek, kulluk sahasının dışarısına çıkıp çıkmamak için, kulluk sahasının içerisinde kulluğumuzu devam ettirebilmek için belki de bu tarz ortamların kaygısını ve endişesini yaşıyoruz. Bak kardeşlerimiz çocuklarıyla beraber gelmişler. Dolayısıyla toplumda bazen şöyle storylerle karşılaşıyoruz. Yani kısa hikayelerle karşılaşıyoruz. Adama geçen <clears throat> gençlere mikrofon uzatılıyor. Diyor ki salavat getirir misiniz diyorlar. Dört tane genç, iki tane bayan, iki tane erkek mi veya dört tane genç bir çocuk. Daha sonra işte üç tane bayan, bir tane erkeğe soruyorlar. Adam çok rahat bir şekilde şu ifadeyi kullanabiliyor. Ben Allah'a inanmıyorum diyor. Olabilir. Yani inanç sistemiyle alakalı sıfır kilometre bir adam olabilirsin. Problem yok.
Diğeri, ya ben Müslümanım da nasıl getiriliyor bilmiyorum diyor adam. Salavat ya, bildiğimiz salavat nasıl getirilir? Yani peygambere salavat dediğimiz zaman bu emir kipiyle biri bir şeyi söylediği zaman herkes elini sağ şeyin üzerine, kalbinin üzerine götürür. Der ki yani sol, sağ elini sol kalbinin üzerine götürür ve der ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Adam bunu söyleyemiyor. Maalesef bizim kul, kulluk sahasında Allah'la aramızdaki ilişkinin ölçüsü bu işte. Şimdi ben soruyorum size. Sizce bir sonraki nesille alakalı endişe duymalı mıyız, duymamalı mıyız?
Endişe duymalıyız tabii.
Endişe duymalıyız değil mi? Dolayısıyla Rab algısının normal hayat içerisinde devamı için, anlaşılabilmesi için insanların Kur'an'la olan bağının sanki biraz daha sıkılaşması gerekiyor. Yani bugün maalesef acı ama gerçek olan bir şeyden bahsedeyim. İnsanların gün içerisindeki telefonları karıştırdığı kadar insanlar Kur'an'ı karıştırmıyor. Gün içerisinde telefonla uğraştığımız kadar, sosyal medyayı, Instagram'ı kullandığımız kadar maalesef acı ama gerçek bize ilmi ve fikri noktada bir katma değer sağlayacak kitap ve defter karıştırmıyoruz. Acı olan yanlarımızı söylüyoruz. Ve şöyle bir problemle yine karşı karşıyayız. Maalesef şu anda kul olarak, insan olarak yaşamış olduğumuz çağda en büyük problemlerimizden bir tanesi rızık endişesi. Ve öyle bir rızık endişesi yaşıyoruz ki mevcut var olan sistem içerisindeki sohbetlerimizi, çalışmalarımızı, Allah'la olan bağımızı, namaz vakitlerini bile çalışma saatlerimizin dışına doğru itmeye çalışıyoruz. Yani bir tercih yapılacak. İki tane seçenek var karşında. Şu an Mehmet Çakmak tezgaha bakıyorsun. Namaz mı kılmalısın, tezgaha devam mı etmelisin? Karşımda iki tane seçenek duruyor benim. Ve bu seçenek gün içerisindeki koşuşturmaya sahip bütün kardeşlerimizin önünde duruyor. Şimdi arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Kişi Rabbini bilmediği sürece, kişi o Rabbin Rezzak ismini bilmediği sürece, kişi onun yani yine Rabbinin Melik sıfatını bilmediği sürece mülke sahip olma endişesi yaşıyor. Ama bugün mesela bizim rahmetli Ömer Faruk Balıkçı'nın oğluyla biraz muhabbet ettik şeyde. E, WhatsApp'tan görüntülü görüştük. Normalde o da gelecekti ama İstanbul'daymış, işi varmış. Dedim ki yeni çalışmaları nasıl gidiyor? Kendisi iç mimar. Dedi ki abi bir iş aldık işte dedi. Çok güzel bir ev yapıyoruz nasip olursa iç dekor olarak falan. Dedim ki hiç düşündün mü Allah'ın şu ayet-i kerimesini? Öyle binalar inşa ediyorsunuz ki sanki içinde ebedi kalacaksınız.
Bakın, Allah'ı çıkardığımız zaman hayatımızın merkezinden, hayatımızın merkezinde doksan dokuz tane ismi kapsayan kocaman bir boşluk oluşuyor arkadaşlar. Bak çok basit örnek veriyorum. Günlük koşuşturmalarımızın içerisindeki amacımız ne? Rızık değil mi? Yani nafakamızı sağlayalım, çocukları kimseye muhtaç etmeyelim, evin taksidini ödeyelim, arabanın taksidini ödeyelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Bu cümleler üzerinde dönüyor değil mi hayatımız? Ve bu rızıkla alakalı boyut sadece Allah'ın bir tane ismini kapsarken bizim hayatımızın garip olan bir yönü bütününü kapsıyor. Eğer kullar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle rızık endişesi yaşamamış olsaydı hiç ummadıkları yerden rızıklandırılırdı diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Garip olan bir şey ya. Diyorlar ki işte Medine'ye hicret edecekler veya Habeşistan öncesi bir hicret gerçekleşecek. Ya Resulallah işte gideceğiz de ne yiyeceğiz ne içeceğiz diyorlar yani. Nasıl bir şeyle karşılaşacağız orada diye. Kendi kendilerine soruyorlar. Resulullah da orada var. Resulullah kızıyor ya. Müslümanın rızık endişesi yaşamasına Resulullah kızıyor. Diyor ki nasıl yani ya diyor. Siz şimdi ne yiyip ne içeceğiniz hususunda tereddüde mi yaşıyor? Tereddüt mü yaşıyorsunuz? Halbuki diyor hiçbir canlı yoktur ki sabah ininden aç bir şekilde çıksın, akşam da geri döndüğünde karnı tok olmasın. Ya hakikaten ben bazen bakıyorum, düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Sabah kuşlar yuvalarından çıkıyorlar, ya nasip diyorlar, gidiyorlar. Ya endişe duyduğumuz o rızık var ya, o rızkın sahibi olan Allah, rezzak olan Allah, o senin endişe etmiş olduğun hayatın içerisindeki senin ve senin gibi nice insanların rızkını dağıtırken hiç rızıkla alakalı problem yaşamayan o hayvanatın da rızkını veriyor. Subhanallah, bak görebildiniz mi? Rızıkla alakalı hayatımızın bütününü kapsayan Allah'ı tanımayışımız bizi nerelere kadar götürüyor. Dolayısıyla arkadaşlar Mekke müşrikleri de böyle. Mekke müşrikleri diyor ki, Allah bile ayet-i kerimede diyor. Onlara sor, yerden gökten yağmuru yağdıran kim, yerden nebatatı çıkartan kim, onlar hiç şüphesiz Allah diyecekler. Arkadaşlar maalesef günlük hayatımız da bu rutinde. Gökten Allah yağmuru yağdıracak, yerden bitkileri çıkartacak, rüzgarını estirecek, güneşini doğudan batıya doğru kaydıracak, sonra yıldızlar çıkacak. Yani haşa sanki Allah bu kadar muazzam bir kainatı halk etmekle, yaratmakla bize minnet borcu varmış da sanki bu borcu yerine getiriyormuş gibi algılıyoruz. E sonra Doğru ya, Allah Halıktır, yani yaratandır, yoktan var edendir. O bir şeye ol dediği zaman oluverendir. Tamam, sonra hayat içerisinde de Allah Rab'dır. Yani şudur: Allah senin çocuğunu nasıl yetiştireceğine karar verendir kardeşim. Senin ne şekilde çalışacağına karar verendir. Allah senin neyi yiyeceğine, neyi yemeyeceğine karar verendir. Allah senin neyi konuşacağına, neyden sakınman gerektiğine karar verendir. Allah senin özel hayatından, eşinle var olan münasebetinden, babayla anne, akrabalık ve sosyal çevreyle, komşularla olan bütün ilişkilerine müdahale etme yetkisine sahiptir kardeşim. Ve sen bu hakkı Allah'tan gasp edip birilerine ipotek edemezsin. İşte gördünüz mü? Yani hayatın merkezinden Allah'ın Rab'la beraber diğer isimlerini, vasıflarını çıkartı, çıkardığınız zaman hayat koca bir anlamsız yığını haline geliyor. Bu sefer insanların bütün mücadelesi ve kaygısı bu dünya için oluveriyor. Geçen bir kardeşle konuşuyoruz. Dedim ki, ya dedim, işte babası vefat etmiş bir kardeşimizdi. Bundan bir buçuk ay önce falandı. Ona dedim ki, tatile gittin mi bu sene? Tabii babasının vefatından çok çok önceki bir meseleyi soruyorum kendisine. Dedi ki evet dedi, gittim. Kim kim gittiniz? İşte ben çocuklarla beraber gittim. Nereye gittiniz? İşte falanca yere. Dedim giderken kaç tane valiz hazırladınız? Hazırlığı, öncesindeki hazırlık aşamanız neydi? Gideceğiniz zamanki hazırlık aşama, aşamanız neydi? Dedim bunu bana söyler misin? Dedi ki vallahi işte hocam rutin yani. Kaç günlüğüne gittiniz? Beş günlüğüne. Kaç tane valiz hazırladınız? Dört tane valiz hazırladık. İşte kıyafet koyduk, şunu koyduk. Dedim bazen şampuan vermiyorlarmış. Şampuan da koydunuz mu? Dedi ki ya koyduk. Kese falan da koymuşsunuzdur değil mi? He dedi ya işte koyduk, kıyafet koyduk, yedek koyduk. Dedi ki ya hocam niye soruyorsun dedi. Dedim ki ya düşünsene dedim ya kardeş. Beş gün tatil yapmaya gidiyoruz ama koca bir valiz hazırlıyoruz ya. Ebedi bir hayat için ne hazırlıyoruz? İçinde yaşayacağımız evle alakalı elli tane plan proje çiziyoruz. Çizelim. Olsun, olmazsa olmazımız elbette olsun. Ama bunu Allah'ın bağından koparırsak anlamsız bir beton yığını haline dönüşüverir. Dolayısıyla hayatın merkezinde Allah olmadığı zaman tatile giderken bir hafta tatil hazırlığı yaparsın ama ahiret yurdu için, kalıcı olacağın bir hayat için bir tane güzel hasret yapmazsın. O zaman ne oluyor biliyor musun? Mekke müşriklerinin Rab'la alakalı itirazına geliyorum şimdi.
Onlar hayatın içerisinde söz sahibi olan bir Rab istemiyorlar. Yasa koyan bir Rab istemiyorlar. Benim sosyal hayat içerisinde kadınlara nasıl muamele etmem gerektiğiyle alakalı bir Rab istemiyorlar. Fakirin hakkını nasıl gasp edeceğimle alakalı Allah müdahale, Allah'ın müdahalesini istemiyorum. Ticareti nasıl yapacağımla alakalı, ölçüyü nasıl tutacağımla alakalı, neler söyleyeceğimle alakalı hayır namına, neler söyleyeceğim şer namına bunlara müdahale eden bir Allah istemiyorum. E nasıl bir Allah istiyorsun? E, gökyüzünden yağmuru yağdırsın, yerden de bitkiyi çıkarsın, yemeğimizi de yedirsin, bizim hayatımıza da müdahale etmesin. Sanki bu cümleler yaşantı bakımından tanıdık geliyor değil mi bize? Yani sanki bunu söylerken şimdiki var olan mevcut yaşantıyı anlatıyormuşuz gibi geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar, Rab İslam inancının temellerini oluşturur. Eğer o Rab kavramını çıkardığınız zaman sadece demiri hariç betonları üst üste koymuş olursunuz. O da en ufak bir problemde yıkılmaya mahkum olur. Dolayısıyla böylelikle Elhamdülillahi Rabbil Alemine bitirmiş olduk.